Joshua beat the battle over Jericho, Jericho, Jericho.
Joshua beat the battle over Jericho, and the walls come tumbling down.
Merhaba arkadaşlar. Organize Gençler bu hafta Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Uluslararası Gençlik Topluluğu ile beraber. Ee, çok şirin bir toplulukla beraberiz ve çok güzel bir sohbete başlayacağız. Ama öncelikle biz bir arkadaşlarımızı tanıyalım, sonra sohbetimize başlayalım.
Ben başlayayım. Ee, merhaba, ismim Turaç Deniz Coşkuner. İktisatta birinci sınıf öğrencisiyim ama okul biraz uzadı bayağı. Ee, toplulukta birkaç yıldır çalışıyorum, faalim. Ancak e, biz bunu ifade etmekten çok hoşlanmıyoruz. Çünkü yeni aramıza dahil olan arkadaşların e, hani kendilerini yeni hissetmemelerini istiyoruz. Daha müdahil olabilmeleri açısından. Böyle.
Merhaba, ben Emre Kara, ODTÜ İşletme Bölümü öğrencisiyim. Son sınıf öğrencisiyim. Ee, ben de birkaç yıldır bu topluluktayım. Ancak Turac'ın da dediği gibi bu bizim hani çekindiğimiz de bir konu aslında. Bunu belirtmekten genelde kaçınıyoruz. Öyle.
Ben Kardelen, sosyoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Yani nispeten biraz daha yeni sayılırım. <laughs> Ama ben de toplulukta elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Merhaba, ben Başak Karagöllü, Kimya Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ben de Turaçlar kadar olmasa da birkaç yıldır buradayım. <laughs>
Hasan Gürsel, Petrol ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu kaç yıldır burada olduğumuzu söylememe olayı ben yeni geldiğimde gerçekten çok güzel olmuştu. Yani kim kaç yıl başkanmış değilmiş hiçbir şey anlamamıştım. Gayet güzel muhabbeti kurma şansımız oldu herkesle. O yüzden böyle devam etmeyi düşünüyoruz.
Merhaba, Nazlı Can Sarı ben de. Kimya Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ben de bir süredir toplulukta görev alıyorum.
Arkadaşlar öncelikle e, Uluslararası Gençlik Topluluğu nedir? Ne gibi e, iş, etkinlikler yapıyor, ne gibi işler yapıyor? Bir de uluslararası derken uluslararası <laughs> bu topluluğun neresinde? Bunu da bir öğrenmek istiyoruz.
Ben cevaplayayım isterseniz.
Tabii.
Ee, biz Uluslararası Gençlik Topluluğu olarak öncelikle bir fikir topluluğuyuz. Ee, bu ne demek? Ee, biz eski yeni üye ayırt etmeden her gelen e, insanın fikirlerine çok e, değer veririz. Çıkar, e, sene içinde yaptığımız üç temel etkinlik var. Ama bu üç temel etkinliğin dışında eğer e, biri hani acaba şöyle de bir şey yapabilir miyiz derse kesinlikle peşinden koştururuz. Biz sadece hayal gücümüzle sınırlıyız. E, bunu zaten her toplantıda da belirtiyoruz. İstersen şimdi e, üç temel etkinlikten bahsedeyim biraz. Bizim ilk etkinliğimiz birinci dönem Aralık ayında fizik bölümünde yaptığımız e, kitap fuarı. E, biz kitap fuarını öğrenciye ucuza kitap sağlamak için yapıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz? E, kitap fuarından önce biz sahafları geziyoruz topluluk olarak.
Ve öğrenciye ikinci el kitap getire, getiriyoruz. Bunun dışında sıfır kitapları da yayın evleriyle anlaşarak e, yine e, ucuza getiriyoruz normal fiyatından. Ve bir hafta boyunca fizik bölümünde öğrenciye ucuza kitap sağlamış oluyoruz. E, onun dışında e, Uluslararası Gençlik Topluluğu'nun uluslararası neresinde diye sordunuz. İkinci dönem ilk yaptığımız etkinlik bizim Uluslararası Futbol Turnuvası. Ee, Uluslararası Futbol Turnuvası ODTÜ'deki uluslararası öğrencileri kaynaştırmak için yapılmış bir turnuva. Biz de U G T olarak katılıyoruz bu turnuvaya. Ee, bu e, turnuvaya uluslararası öğrenciler gerçekten çok e, önem gösteriyorlar. Geçen sene mesela e, İran Büyükelçisi gelmişti final maçını izlemeye ve hani çok yağmurlu olmasına rağmen e, gelip izlemişti yani. Uluslararası öğrenciler de hani çok ilgi gösteriyorlar bu e, turnuvaya. Ve biz bu turnuvanın ödüllerini de bu sene yirmi dokuzuncusunu düzenleyeceğimiz ODTÜ Uluslararası Bahar Şenliği'nde veriyoruz.
Evet, turnuva aslında ben bir iki bir şey ekleyeyim. Bizim ODTÜ içinde mini Dünya Kupası dediğimiz bir şey. Ya, uluslararası öğrenciler, yani ODTÜ'de okuyan uluslararası öğrenciler Erasmus olsun veya tamam tamamen okumak için buraya gelmiş insanlar olsun, harbiden çok ilgi gösteriyorlar. E, hatta geçen yıllarda şey olmuştu. Nijerya galiba birinci olmuştu ve Nijerya'da bir gazetede birinci olduklarına dair haber falan çıkmıştı böyle. Büyükelçiler final maçlarına geliyor. Yani cidden önemsedikleri bir şey. Bizim de çok hoşumuza gidiyor. Biz de hani Türkiye'yi temsilen değil ama organizatörü biz olduğumuz için turnuvanın U G T olarak biz de katılıyoruz. Güzel fair play içerisinde bir maç oluyor aslında çerçevesinde.
Ee, onun dışında işte Uluslararası Bahar Şenliği'nden bahsedeyim. ODTÜ Uluslararası Bahar Şenliği e, Türkiye'de yapılmış ilk öğrenci şenliği ve biz bu şenliği sponsorsuz yapıyoruz. Ee, öğrenciler dört gün boyunca e, eğlensinler diye e, U G T ODTÜ tarafından e, ortaya çıkarılmış bir şenlik. Ee, onun dışında Uluslararası Gençlik Topluluğu tamam.
Ben ekleyeyim birkaç parça bir şey. Ee, hani şenlik sadece böyle ismi şenlik olduğu için ve e, hani et, civar üniversitelerdeki algı bu yönde, yani birçok üniversitedeki algı bu yönde olduğu için hani eğlence odaklı bir şey değil kesinlikle sadece. üç yüzü aşkın etkinlik içeriyor. Ee, beş alana, beş alana yayılmış bir etkinlik. Ee, çok ciddi kültürel aktiviteler bulunuyor. Tiyatro oyunları, salon konserleri, sergiler. Ee, hani konserden ibaret bir iş kesinlikle değil. Biraz şeyden bahsedebiliriz, işte şenliğin yayıldığı alanlardan bahsedebiliriz. Çünkü coğrafi olarak değil sadece, aynı zamanda içerik olarak da farklılık gösteriyorlar. Hani insanlar sadece stadyum konserinden ibaret gibi düşünebiliyor ama işte mesela geçmiş şenliklerin programları bak bakarsak işte e, sabah dokuz ondan itibaren akşam on buçuğa on bire kadar bir sürü e, etkinlik barındırıyor. Bir kısmı toplulukların etkinlikleri. Ben toplulukların e, alanından başlayayım. Daha sonra arkadaşlar tamamlasın diğer kısımları da. E, topluluklar alanı çarşının karşısındaki koruda açtıkta e, bütün toplulukların stand açtığı, açmasıyla oluşan bir alan. E, bu standlarda muhtelif etkinlikleri oluyor. Günü dolduran ciddi anlamda. Hatta topluluklara ait bir sahne var. E, böyle de bir imkan var. Ses sistemine sahip. İşte biz şöyle bir şey yapacağız diyen, mesela çok basit bir örnek, iletişim topluluğu doksanlar etkinlikleri yapıyor iki yıldır. E işte Atari'sinden leblebi tozuyla bilmece şey tekerleme söylemesine kadar çok keyifli şeyler çıkabiliyor ortaya. E, küçük atölyeleri olabiliyor bazı toplulukların. E, bunun dışında topluluklara tabii ki diğer alanlarda da biz e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kültür Kongre Merkezi'nin e, salonlarında, salonlarını kullanmalarında şenlik esnasında veya e, hatta ana sahnede de yer alıyor topluluklar. Eş Danslar Topluluğu'nun örneğin e, bir gecesi şenliğin konserden önce ciddi bir dans gösterileri oluyor. Çok keyifli, çok başarılı şeyler oluyor.
Engelsiz Unuttumlar.
Engelsiz ODTÜ Topluluğu'nun aynı şekilde bir iki çalışması olmuştu. Çok keyifliydi gerçekten. E, diğer alanlardan da bahsedebilir arkadaşlar.
Ben topluluklarla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Hani mesela çevre topluluğu da uçurtma şenliği yapıyor şenlik zamanında. Ee, biz, e, ben şuna inanıyorum, topluluklar olmadan, hani diğer topluluklar bize destek vermeden bu şenlik bu kadar keyifli olmaz. Kesinlikle hani her topluluk biz şunu yapmak istiyoruz dediği zaman eğer yapabilecek gücümüz varsa biz kesinlikle e, yapmaları taraftarıyız zaten. E, biz de aynı şekilde stand açıyoruz topluluklar alanında. İki yıldır Twister oynatıyoruz mesela ve insanlar deli gibi Twister oynamak <laughs> istiyorlar. Çok mutlu oluyorlardı bundan. Öyle. Onun dışında K K M e, Kültür Kongre Merkezi var. E, orada yaptığımız etkinlikler var.
Kültür Kongre Merkezi etkinlikleri adı üstünde <laughs> olduğu gibi Kültür Kongre Merkezi'nde yapılıyor. Önce etkinliklerin çıkışından bahsedeyim biraz. Hani topluluğa biri geliyor. Atıyorum ben geçen gün şöyle bir oyun izledim. Çok güzeldi. Bunu gösterebiliriz. Öğrencilerin de hoşuna gider. Daha uygun fiyata getirebiliriz gibi bir fikir atılıyor. Gerekirse hep birlikte gidip izliyoruz. Bakıyoruz hani öğrencilere hitap edecek mi? İnsanların ilgilenebileceği bir şey mi? Çıkarabileceğimiz bir şey mi? Eğer herkesin hoşuna giden, yapabileceğimiz bir etkinlikse bunun peşinden koşturuyoruz. Bunlar ne olabilir? Tiyatro, koro, salon konserleri, K K M'deki sergi salonunu kullanıyoruz. Fotoğraf sergileri oluyor. Hani bu tarz şeyleri çıkarabildiğimiz etkinlikleri kongre merkezinde böyle etkinlikler yapıyoruz. Ve fiyatları da öğrencinin kesinlikle karşılayabileceğini düşündüğümüz fiyatlarda yapmaya çalışıyoruz ki yapıyoruz da. Zaten bu da sürekli hani aramızda güncel olarak konuştuğumuz bir konu. Öğrencinin karşılayabileceği etkinlikler çıkarmak. Onun dışında kongre merkezinin önünde caz topluluğunun kullandığı bir sahne var. Orada da bütün gün caz topluluğunun e, ayarladığı öğrenci gruplarından genelde oluşan konserler bütün gün K K M'nin oradaki çimlerdeki dinlemek isteyen öğrencilere hitap eden etkinlikler oluyor.
Ben uluslararasını anlatayım mı?
Uluslararası alandan.
Ee, yine Uluslararası Gençlik Topluluğu'nun uluslararasını ilgilendiren bir kısmımız var. Biz elimizin kolumuzun uzandığı bütün uluslararası ODTÜ öğrencilerine, hatta ODTÜ öğrencisi olmaları da şart değil, ulaşmaya çalışıyoruz. Diyoruz siz bir grup olun, gelin burada kültürünüzü tanıtın. Onlar da beş duyuya hitap eden şekilde ellerinden gelen, gerçekten yani burada mangal mı yapmadılar, <laughs> ev yapımı içeceklerinden mi getirmediler? Yani çok güzel oluyor gerçekten. Geçen şenlikte bol bol Koreliler vardı. Gangnam Style dinledik ama artık onun da modası geçti. İtiraf etmek gerekiyor ki bir süredir yüzümüzü batıya dönememiştik. Daha çok işte e, Türkiye'nin doğusundan e, ülkelerden arkadaşlar gelip kültürlerini tanıtıyorlardı. Ama geçtiğimiz seneden itibaren İspanyollar, artık İtalyanlar da katılmaya başladı. Daha da eğlenceli bir şekilde uluslararası e, standlarımızı açıyoruz C heykelinin yanında. Daha çok ilgi görmesini istiyoruz. İnsanlar genelde eğlenmeyi tercih ediyor. Gelip kültür tanımaya daha az insan geliyor diyeyim. Yine gelen çok kişi var ama onları da uluslararası standına ben en azından çağırıyorum buradan. Gelin arkadaşlar.
Ben bir şey söyleyeyim uluslararası standla ilgili. Uluslararası standta iki tane önemli etkinlik yapıyoruz. Bir tanesi e, her ülkenin kendi yemeklerini yapıp getirip tanıttığı. Orada insanlar deneyip tatlarına bakıyorlar. Bir tanesi de fashion show. Her ülke kendine özgü kıyafetleri giyip e, orada bir ufak çaplı bir podyum yaratıyoruz. Orada yürüyüp bize kıyafetlerini sergiliyorlar. Onun dışında bütün gün her ülke kendi müziklerini getiriyor. Onların müziklerini çalarak orada öyle bir ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı. E, müzik demişken ben bir şey demek istiyorum. E, topluluklar alanının hemen yan tarafında K K M'nin çimlerinde e, radyo topluluğu bir sahne kuruyor ve sabahtan işte e, devrime geçilene kadar olan sürede müzik yapıyor ve insanları çok eğlendiriyor.
Hı hı.
Hani e, tekrardan aynı şeyi söyleyeceğim. Topluluğun desteği hani çeşitlendirmek açısından çok önemli bizim için. Aynı şekilde e, topluluklar standının başında da müzik topluluğunun standı var. Müzik topluluğun e, standında da işte rock müzik genelde sabahtan işte akşama kadar rock müzik e, yapılıyor. İşte kendi belirledikleri müzik gruplarını çıkartıp işte insanlar orada konser veriyorlar ve çok da keyifli oluyor.
Ya bu aslında ben de bu konu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bu aslında şenli, şenlik yapan şeylerin başında geliyor bence. Alternatif sahneler olması gündüz. İşte elektronik müzik için radyo, işte rock müzik için müzik topluluklarının sahnesi, caz sahnesi. Ya bunlar cidden hani herkese hitap etmeye çalışan, hani ODTÜ'yü kucaklayan bir alternatif oluyor. Bu, bu anlamda bence çok kıymetli bu.
Ee, şey dediniz, e, şenliklerden bahsederken sponsorsuz yapıldığından bahsettiniz. Sanırım e, tek bunu yapan bir topluluksunuz. Nasıl bunu başarıyorsunuz? Nasıl yapabiliyorsunuz?
Ben başlayayım. Ee, İlla ki ekleyecekleri olan vardır. Ee, şimdi şöyle, bizim öncelikle neden sponsorsuz yapıyoruz? Her sene e, verdiğimiz bir tartışma bu, kendi içimde, içimizde tükettiğimiz bir tartışma. Ee, hani şöyle bir tavrımız da yok açıkçası. U G T şenliği sponsorsuz yapar. Bu her sene tartışılıp tekrardan sponsorsuz olmasına karar verilen bir durum. Ee, her sene yeni gelen arkadaşlarla konuşuyoruz. Yani sonuçta buranın beş altı yıllık insanların belirlediği normlar üzerinden yürümüyor iş yani.
Tabii dinamik bir şey yani.
Her sene tabii ki dinamik bir şey. Bütün toplulukların öyle olduğunu düşünüyoruz. Ee, biz e, şu sebepten, yani en sağlam argümanımız bu sponsorsuz yapmaktaki şu, e, bu bir öğrenci etkinliği, diğer ODTÜ'deki diğer topluluk etkinlikleri gibi bir topluluk etkinliği, öğrencinin ortaya koyduğu bir şey ve bizim eforumuzla kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Yani bir markanın ya da ismin gelip burada <clears throat> kendi belirlediği bir eğlence anlayışını dayatması e, ODTÜ'de olması gereken bir şey değil diye düşünüyoruz. E, bu sebepten sponsorsuz, yani daha doğrusu ana sponsorsuz veya etkinliklerin önüne geçecek bir sponsor almadan şu şekilde halletmeye çalışıyoruz. Şenlik alanında belli e, ticari faaliyet gösteren, genelde ağırlığı bunun yemek, yiyecek, içecek standları, standları kiraya veriyoruz. E, bu şekilde bu çark dönüyor, öyle söyleyeyim. E, hani bu görece, ya tabii ki bir maddi altyapısı olmak zorunda şenliğin maalesef. Keşke hiç olmasa. Ancak e, bu şekilde daha göz önüne çıkarmadan aşabildiğimizi düşünüyoruz. E, ekleyecekleri olan vardır muhakkak.
Ben bir ufak eklemede bulunmak istiyorum. Aslında bir serzeniş de diyebiliriz. Ee, biz şimdi Başak anlatırken etkinliklerimiz hayal gücümüzle sınırlı dedi ama e, o biraz toz pembe oldu bence. Çünkü bizim bir de maddi gücümüz var. Etkinliklerimizi bu da çokça sınırlıyor. Yani biz çokça eleştiri alıyoruz her şenlikten sonra. E, yani bütün elimiz, yani bütün yüreğimizle çalışıyoruz bütün şenlik boyunca. Hiçbir kazancımız yok buradaki arkadaşlığımızdan başka. Ama yine de işte şu isimler gelmedi, nasıl, niye gelmiyorlar, işte sponsor alında gelsinler falan. Biz bunun öğrenci şenliği olarak kalmasını istiyoruz. Hani bu konuda da sanatçı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de bize yardımcı olursa <laughs> gerçekten çok mutlu oluruz yani.
Ya ben de bir ekleme yapmak istiyorum. Yani öğrenci şenliği, öğrenci şenliği diyoruz ama hani bunun içini biraz doldurmak lazım bence. Yani öğrenci şenliğinden kastımız bu şenliğin her şeyini A'dan Z'ye öğrenciler emek koyuyor, öğrenciler hazırlıyor ve buna eğer bir sponsor alırsak bu işin e, yönü biraz kaymış olacak. Hani bizim hayal gücümüzden ziyade insanların bize maddi gücüyle dayattıkları bir tüketim şenliğine dönüşecek olay. Hani bir farklı bir eğlence kültürü dayatılacak bize. Biz aslında buna karşı çıkıyoruz. Hani e, ODTÜ'de Devrim Stadyumunda akşam konserleri oluyor ki bu cidden devrimde konser vermek hani büyük bir olay yani. Hani orada kimin çıkıp kimin çıkmayacağına, hani hangi sanatçının çıkacağını, hani her şeye biz karar veriyoruz. Yani çünkü orası bizim sahnemiz. Biz bunu hep söylüyoruz. Hani orası ODTÜ öğrencisinin sahnesi. Orası herhangi bir markanın sahnesi değil. Herhangi bir reklam şirketinin sahnesi değil.
Biz kimi istiyorsak o sahnede o olacak. Biz bunun kavgasında aslında bir manada sponsor şeyiyle, sponsor tartışmasıyla vermiş oluyoruz yani.
Benim de o zaman şöyle bir ek yapayım madem iyice açtık konuyu. Ee, şöyle de bir şey var. Şimdi öğrencinin kararı, öğrencinin verdiği şenlik diyoruz ama e, bakışta, ilk bakışta ilk görünen şey hani her şeye U G T'nin karar verdiği. Biz şöyle bir rahatlıkla konuşabiliyoruz. Ee, U G T bir şeylere karar veriyor, doğru, ama U G T her zaman herkese kapısı açık olan bir topluluk. Ee, Baraka'daki odamızda bu detayı da hiç vermeden bitirmesek iyiymiş. Pazartesi, Perşembe on yedi kırk beşte toplantılarımız oluyor. Ee, hani bu vesileyle bizim kapımız bütün ODTÜ öğrencisine, hatta e, Ankara'nın bütün öğrencilerine, imkanı varsa şehir dışından gelen insanlara da <laughs> kapımız her zaman açık. Ee, daha öncesinde örnekleri var başka okullarda, Ankara'da başka okullardan katılan birçok arkadaşımız oldu aramıza. Yani dediğimiz gibi kapımız herkese açık olduğu için gönlümüz rahat. Bu öğrencinin sözüdür diyebiliyoruz. Ee, hani bunun dışında söylenenler bizim açıkçası çok umurumuzda değil. Çünkü insan gelip burada fikrini imk- ifade etme imkanı varken e, başka yerlerde daha farklı şeyler ifade ediyorsa bu çok bizi bağlayacak bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Ben U G T ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. E, bu yapılan iş cidden çok büyük bir iş. Hani bizim hep beraber çok emek verdiğimiz bir iş ve biz hani şuna inanıyoruz. Biz iyi anlaşmadan hani kendi içimizde bu böyle bir etkinlik ortaya çıkaramayız ve hani ben şundan bahsetmek istiyorum. Bizim alt gruplarımız oluyor Devrim Stadyumunda ana sanatçıdan önce çıkan ve biz bu alt grupları e, karar vermek için beraber gidiyoruz, beraber dinliyoruz ya da hani eğer gidebileceğimiz bir yerde değillerse burada hani e, internetten açıp dinliyoruz falan. Hani biz e, sürekli beraber oldukça, hani bir şeyleri sürekli beraber yapabildikçe zaten böyle etkinlikler çıkıyor ve bizim hani eski yeni ayırmadan kapımız gerçekten herkese açık. İsteyen istediği zaman, hani tanışma toplantısıyla sınırlı değil bu. İstediği toplantıya gelip hani bizden biri olabilir. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Ve pazartesi, perşembe <laughs> on yedi kırk beşte toplantımız var.
E, şunu sormak istiyorum. Sanırım birazcık afiş e, sıkıntılı bir afişmiş. <laughs> Bu, birazcık bahsedebilir misiniz? Neden bir sıkıntısı doğdu bunun?
Ya bu şöyle oldu. Bu iki yıl önceki afişimiz. E, afişte yirmi yedinci şen, bahar şenliği olduğu için hani yirmi yediden aklımıza yirmi yedi yaşında ölen ünlüler geldi. Hani oradan doğmuş bir afiş aslında. E, yirmi yedi yaşında ölen ünlüleri anmak istedik. E, normalde her ODTÜ Bahar Şenliği afişini her yıl ODTÜ Rektörlüğü basar. Yani hani ODTÜ'nün, ODTÜ'ye ait bir şey olduğu için hani bunu kendileri üstleniyorlar. Bu afişte şöyle bir sıkıntımız oldu. Hani biz bu afişi basmıyoruz çünkü bu afiş hani ODTÜ Bahar Şenliği'ni temsil eden bir afiş değil. Çünkü buradaki ünlüler hani yani normal yollarla ölmediler. Hani <laughs> bu konuda bir e, tartışma oldu. Hani Bu yüzden ODTÜ adının böyle olaylarla anılması gibi bir tartışma oldu ki har, yani hakikaten hepsi de çok kıymetli insanlar, tartışmaya açık bir konu değil yani. Buna rağmen böyle bir şey oldu. Ta- basmadı ODTÜ rektörlüğü bunu ama biz bastık. Biz kendi afişimizi kendimiz yaptık. Sonunda kabullendiler yani, yapacak bir şey yok. <laughs>
Aslında her sene bu tip ufak tefek e, zaman zaman büyüyen e, problemler yaşatıyor rektörlük bize. Birazcık şey olduğunu düşünüyoruz. Hani e, biz burada ODTÜ'den bağımsız bir yapı değiliz. Hani ODTÜ'nün içinde bulunan, ODTÜ insanların ağırlıkla oluşturduğu bir toplamız. E, biz bir şeyleri paylaşmak taraftarıyken e, gerek rektörlükle gerek herkesle e, onlar bir şeyleri e, nasıl söyleyeyim? Böyle hani dayatmak, yani biz otorite olalım, bizim söylediğimiz olsun tadında bir tavırları var. Bu afiş de öyle bir sıkıntıyla karşılaşmıştı. Hani şöyle bir baktık, bu arada çok insana da sorduk, onlarca insana da sorduk ne çağrıştırıyor size diye. E, tanıyan insanlar dahi, hani bu dördünü birden tanıyan insanlar dahi e, tutup da hani böyle bir aksilik var diyemediler. Zaten aklımıza birçok şey geldi. Beğendiğimiz de güzel de bir afişti açıkçası. Ee, olsun ama yani aşabildik bu sorunu, aşamayacağımız bir yerde değildi.
Ee, geçen seneki bahar şenlikleriniz sanırım e, birazcık sıkıntıya uğramış, yani yapılmaması yönünden bir sıkıntıya uğramış. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Uzunca bir süreç. Emre sen başla.
Ben başlayayım isterseniz.
Başla.
Ee, şimdi şöyle, bu sürecin başlangıcı aslında e, şenlikte yaşanan problemlere e, dayanıyor. Şenlikte yaşanan güvenlik problemleri, asayiş problemleri, işte bu tip nedenler, işte çevre kirliliği vesaire. Hani bunun önüne nasıl geçeriz diye oturup düşünüyor ODTÜ akademisyenleri veya işte yöneticileri diyeyim ve bunun sonucunda ODTÜ Bahar Şenliği'ni daha az çekici hale getirmeye karar veriyorlar. Gerçekten yani bayağı bir düşünmüş olmaları lazım bunun için. Hani nasıl bu şenliğin cazibesini azaltırsak o kadar az insan gelir, o kadar az sorun olur gibi bir mantaliteyle çıkan tartışmalar. Ee, şöyle ki bizim bahar şenliğini yaparken kullandığımız maddi kaynaklar var sponsor almadığımız için. İşte biraz önce de bahsettik sanırım, hani e, ticari standlar oluyor, yemek standları da dahil buna. E, yemek standları bizim gelirimizin üçte ikisine yaklaşık tekabül ediyor. Bu yemek standlarını engellemek istediler. Hani yemek standları olmasın. Hani yine şenlik olsun ama yemek standları olmasın gibi bir argüman oldu. Ama işin bir de maddi bir gerçekliği var. Biz bu yemek standlarına ihtiyacımız da var. Keşke olmasa. Biz de hani birçok görüntüden hoşnut değildik zaten. Ee, yemek standlarını kaldırıp kaldırdığımız zaman bizim şenliği yapabilme durumumuz pek ortadan kalkıyordu yani hani maddi açıdan. Bunun aslında tartışmasını verdik. Ee, ısrarla hani sadece yemek standlarını kaldırmak istiyoruz. Bizim işte şenliğin formatıyla alakalı bir e, Yorumumuz yok dediler ama hani bunun altında yatan sebep şenliğin formatını değiştirmek. Hatta bu konuda bir iki tavsiye de geldi onlardan. Hani şenliği gün sayısını azaltalım, konserleri kaldıralım vesaire. Hani bu tip tavsiyeler de geldi. Ama tabii bunu biz kabul etmedik doğal olarak. Çünkü şenliğin cazibesini azaltmak veya işte şenliği ODTÜ öğrencisinin bile ilgi göstermediği bir şey haline getirmek bizim hoşumuza gitmez. Bu bizim etkinliğimiz zaten yani. Hani biz ne kadar çok ODTÜ öğrencisini hitap edersek biz o kadar çok memnun oluyor, memnun oluyoruz bu işten. Ee, hani bu tartışma çok uzadı. Şenlikten on beş yirmi gün önceye kadar bu tartışma sürdü. Hani şenliğin yapılıp yapılmayacağı tartışma konusuydu böyle. Ondan sonra e, biz tabii bu süre, bu uzun bir süre, yaklaşık iki aylık bir süre muhatap alınmadık ODTÜ rektörlüğü tarafından. Sürekli toplantı talep ettik ODTÜ rektöründen bizzat. Kendisi zamanı bize ayıracak vakti olmadığını iletti. Biz hatta yani kapısında beklediğimiz dahi oldu yani hani görüşebilmek için. Böyle sıkıntılı bir süreçten geçtik. Ee, en sonunda bir şekilde ortaklaşabildik. Hani yemek standları konusunda biz bir şey, bir şeylerden feragat ettik. Onlar talepleri konusunda bir şeylerden feragat ettiler. Şenliği bir şekilde ortaya çıkardık yani.
Formatını da çok bozmadan, bozmadan.
Ta, tabii formatını bozmadan şenliği bir şekilde devam ettirmek, ettirdik diyeyim yani.
Hı hı.
Bu konuda ekleyecekleri olan var.
Ben bir şey söylemek istiyorum. E, ODTÜ öğrencisi bence ODTÜ Şenliği'ne çok değer veriyor. Hani insanların gerçekten bu dört gün boyunca ben çok eğlendiklerini düşünüyorum. E, ve hatta şöyle bir örnek vereceğim ben. E, bu kaşık yani görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle mesela bize hediye hediye olarak geldi.
Alalım.
E, dördüncü, dördüncü şenlikten e, bir kadın arkadaşımız bunu e, satın almış ve saklamış bugüne kadar. Hani sonra da atmaya kıyamamış, tekrar U G T'ye göndermiş mesela. Hani insanlar böyle şeylere çok değer veriyorlar. Hani böyle anıları, hatıralarına e, ODTÜ şenlikleri cidden iz bıraktığını düşünüyorum ben. Öyle başka da diyecek.
Ee, ben bu geçen seneki süreç konusunda birkaç bir şey ekleyeceğim. Ee, biraz Emre işin teknik kısmından bahsetti. Ben de neler yaşadığımızdan bahsedeyim. Ee, gerçekten çok sancılı bir süreçti. Çok uzadı. Ee, toplantı alamadık. Hani konuşmadan bir şeyi aşmamız mümkün değildi ve bizle konuşmak istemiyorlardı, görüşmek istemiyorlardı. Kapılarında beklediğimiz zamanlar oldu defalarca ODTÜ yöneticilerinin. Ee, hatta bir toplantıda söyleyeceklerini söyleyip toplantıyı terk ettiler. Biz toplantının bitmediğine karar verdik. Hani hiç konuşamayan taraf olduğumuz için toplantının bitmediğine karar verip e, salonu terk etmedik. Salonu terk etmemekten, daha doğrusu şu sıfatla tam olarak senato odasını işgal etmekten soruşturma açıldı üzerimize. Hani ne haddimize, biz bekliyoruz sadece gel, gelsin insanlar konuşalım. Böyle bir art niyetimiz yoktu. Gayet sakin sakin oturduk. Sonra işte muhtelif yıldırma politikaları vesaire kalkmadık ama kazandık kalkmayarak. Bu, bundan hariç bütün U G Emeğiyle, eforuyla ve diğer topluluklardan çok arkadaşlarımızın eforuyla rektörlük önünde sanırım on iki gün falan süren bir oturma eylemimiz oldu. Yine bu gündemle alakalı toplulukların, yani şu argüman vardı o zaman: şenlik yoksa şenlik rektörlüğün önünde kardeşim. Herkes gelsin, burada yapacağız biz bu işi tadında. Ee, daha renkli bir şey yapmayı planlıyorduk ama kazanım erken geldi. <laughs> Daha da uzatacaktık ama e, işte muhtelif müzik yayınımız oldu. Topluluklar pankartlarını getirip astılar oraya. Çok güzel bir manzaraydı. Keşke bir fotoğrafını buraya getirebilmiş olsaydık. Ee, hani zor oldu ama hmm, ne kadar emek o kadar e, keyif diye düşündük.
Ya hatta hatta şöyle bir e, nasıl diyeyim anekdot da oldu.
Anekdot.
Hani kendi aramızda topluluklarla şey konuşuyorduk. Hani e, gezi olaylarında e, A K M binasının üstüne böyle herkes pankartlarını falan asmıştı. Biz buraya rektörlüğü bu hale getireceğiz falan diyorduk. Ki bayağı rektörlük binasında.
Onu aşkın. Onu aşkın çok fazla.
Aynen on, onu aşkın. Ama daha sonra işte
Bireysel olarak bile pankartlar vardı yani.
Ha.
destek <laughs> verenlerin pankartları vardı. Ama işte kazanım erken geldi Turaj'ın dediği gibi. Böyle de iyi oldu yani aslında.
Ee, son bir şey söylemek istiyoruz. Buradan ODTÜ bürokrasisine bir mesajımız var. Senede dört gün.
Şenliğime dokunma.
Organize Gençler bu hafta Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Uluslararası Gençlik Topluluğu ile beraberdi. Çok güzel bir sohbet yaptık ve önümüzdeki hafta başka topluluklarla görüşmek üzere.
Joshua beat the battle of Jericho, Jericho, Jericho.
Joshua beat the battle of Jericho, and the walls come tumbling down.